Denizli'de bulunan Laodikya Antik Kenti'nde üzerinde aşk tanrısı Eros'un heykelciğinin olduğu bin sekiz yüz yıllık kandil bulundu. Kandil bölgede bulunan en önemli eser olarak görülüyor. Denizli'nin Eskihisar Mahallesi'nde bulunan Laodikya Antik Kenti'nde çalışmalar yılın on iki ayı boyunca devam ediyor. Tarihe ışık tutan önemli eserlerin bulunduğu Laodikya Antik Kenti'nde son olarak üzerinde aşk tanrısı Eros'un olduğu ve bin sekiz yüz yıllık olduğu belirtilen kandil bulundu.
Sonra üç başına da yer.
iki veya üçüncü yüzyılda Laodikya Antik Kenti'nde yaşayan zengin kişilerin kullandığı belirtilen bronz kandilin eşinin çok az olduğu ifade edildi. Laodikya'daki antik kazı çalışmalarını yürüten Laodikya Antik Kazı Heyeti Başkanı Profesör Doktor Celal Şimşek, Laodikya Antik Kenti'nde özellikle iki ve üçüncü yüzyıla ait önemli veriler elde ettiklerini söyledi.
Bu kutsal alanda ikinci ve üçüncü yüzyıl verilerini, milattan sonra ikinci ve üçüncü yüzyıl verilerini bol miktarda ortaya çıkardık. Ve dördüncü yüzyıldaki yeni düzenlemeler ve daha sonraki dönemlerdeki Hristiyan, Hristiyanlığın yaygınlaşmasıyla birlikte yeni e, yapılanmalar ve e, eski e, yapıların ortadan kaldırılması ve farklı amaçlar için kullanıldığını tespit ettik.
bin sekiz yüz yıllık olduğu düşünülen kandil bu yılın en önemli buluntusu olarak ifade ediliyor. Bu kandil tipi ve özellikleri bakımından nadir ortaya çıkartılan eserlerin başında geliyor.